Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Grand R P Mobile oynayacağız. Burada yeni bir seriye başlıyoruz. Seride T J Sanders mıdır nedir bir şey koydum ismini. Bununla başlıyoruz. Şimdi gideceğiz, önce bir iş yapacağız. İş öğrenmemiz lazım. Para yapacağız. Dünya zengini olacağız bu oyunda. Bir sürü seri olacak. Rahat olun. Daha rahat olun. Bu ilk bölüm. Bunda fazla para kasamayabiliriz. Hadi bakalım, araba çıktı amına koyayım. Küfür etmeyin ya. Şu telif yeriz ya. Video da izlenmiyor zaten. Arkadaşlar lütfen bu videoyu izleyin. Bu videoyu izlerseniz bunun e, şey zaten inmesini size söyleyeceğim. Play Store'dan indirebiliyorsunuz onu. Play Store'dan e, Grand R P yazdınız, yazdınız mı çıkıyor. Çıktığı an yükleyeceksiniz. Sonra oyuna girdiğinizde siz bir üç bin megabayt bir şey yükleyeceksiniz. Bunu yükledikten sonra oyuna giriş yapacaksınız. Ben şu anda City bir diye İngiltere oynuyorum. Ben şu anda İspanya oynuyorum. Neden de oyun buga girdi amına. <laughs> Şey oynatmıyor bana. Oynatmıyor. Mecbur. Şunu da aldık. Tamam yahu. City ikiye, City bir pardon. İngiltere'de oynuyordum. Önce bir hesap açtım. O hesap kötüydü. Tek karakter seçmiştim. Karakteri sevmediğim için. Şimdi şey yapacağım. Neydi adı? Bir tane daha açtım. bin dolar yapmıştım onda. Bir günde bin dolar. Ondan sonra şey oldu işte. bin dolar hesap gitti. <laughs> Baktım hesap yok. City birden de giriş yapamıyorum İngiltere'de. İspanya'dan giriş yaptım. İsteyen İspanya'da City iki veya City üç oynayabilir. Ben İngiltere'yi çözeceğim bir şekilde ama bu seri bittikten sonra çözeceğim ve orada da bir seriye başlayacağız. Bu seride dünya zengin olmaya çalışacağız. Türküz. Oyunda. Online mafyacılık falan da olabilir. Ben arkadaş, normal arkadaşlarla falan konuşmalı oynamayacağız. Hmm. Hadi bakalım. Biraz çalışalım. Araba alalım. Şuradan bir tane şey açak ya. Bekle. Buradan değildi. Şuraya girelim. Backstage'e girelim. Şuradan kasa U S açalım kasayı. Şu kasayı merak ettim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Şuradaki araba çıkarsa çok iyi olur. Gitti. Yes. Gold çıktı, gold. Şurada en iyisi gold mesela bana göre. Mesela gold'la gezeceğiz.
Bazen gol çıkmayabiliyor. Bana diğerine çıkmamıştı. Ama sefer çıktı. Şimdi bakalım bir. Önce benimle oynamak isteyenler İspanya'ya gelsinler. Sonra arkadaş falan olsak tamamdır işimiz. Çözeceğim bu oyunda, daha yeni başladım oyunu. Çözeceğim, arkadaşlıklar falan varsa oynarız beraber. Mesela bu oyunu yükleyen oynayan varsa oynarız. Önce bir sonralara doğru bir tipimizi de değiştireceğiz. Şu anda tiple hiç bir şekilde uğraşmadım. Sakal makal bırakılmıyor büyük ihtimal. Sakal bırakılsaydı bırakacaktım. Hadi bakalım. Fakiriz ya oğlum. üç dolar üç dolar nereye kadar ya? Ne yapacağız anlamadım. Bunda amına bir günde ben nasıl bin dolar attım anlaşılmadı. Keşke video izleseniz de izlemiyorlar ya. Video fazla izlenmiyor. Benim videolarım hiç izlenmiyor. Daha doğrusu hiç izlenmiyor oğlum. Bir, biraz ne? <laughs> Yarın da okullar var ya. Yarın da okullar var. Nane yedik. Hiç sevmiyorum ya şu okul işini. Hani oğlum alsana şunu. Hiç okulu sevmiyorum ya. Gıcık. <clears throat> Şimdi. Şimdi şimdi. Biraz yapalım bunlardan. Biraz kasalım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sim kart alacağız sonra. Ee, yüz dolar da sim, yüz dolar da sim kart ya. Acaba dillerle konuşulabiliyor mu? Merak ettim. Bunu da deneyeceğim video sonunda. Video bittikten sonra ben yaparım. Böyle devam ediyor. Yes, come on baby. Ya çok zor para kazanılıyor bu oyunda da ya. Ama biz oyunda evler falan alacağız. Milyarder olacağız. Milyarder. Şimdi şimdi tek başımıza oynayacağız bunu. Buradaki kişiler ya İspanyolca konuşuyor da İspanya'da hiç kimse yok şu an oyunda. Çok az, tamam mı? Çok az oyun. Kişisi az. Ama siz de katılırsanız sevinirim. İspanyolca oynayalım. Yani şunu şöyle yapalım. Şimdi seviye atladıkça balık tutmaya da gideceğiz. Balık tutma bir seviyedir. İki seviyedir e, otobüs süreceğiz. Ama otobüs sürmek çok eğlenceli, hiç eğlenceli değil. Balık tutmak çok eğlenceli. Bence en iyisi şu anda bu. Biraz daha şimdi kasalım. Gidelim sonra bir farm mıydı neydi? Farma gideriz büyük ihtimalle. Farma hiç gitmedim. Gideceğim. Merak ettim. Bakın acaba bir seviyede farma gidiliyor mu? Gitmedim ki.
Şimdi bir yüz dolar yapalım. Buradan. Burada yüz dolar yapalım. Sonra kaç bilmem kaç söyleyeyim, kaç olur ama belli olmaz. Bine kadar gider. <laughs> Ya abartım yok da yani. Ne yapayım? Birileri de şu anda bir tek başıma oynadığımız için şu an hiç kimseyle konuşa, konuşabilirim ama şu anda İspanyolca veya İngilizce konuşacaklar için anlamadığım için <laughs> anlamadığım için yapamıyorum. Beş isimleri Alex Boy. Ne oğlum o isimler ne ya? İsimler ne ya? Şimdilikle lan alsana lan, nereye gidiyorsun? Giriş bastı hala ya. Bütün karaktere bak. Ay. Sonra bundan sonra oyunun şeyini de göstereceğim. Profilinin, oyun ekranının yani şeyini. Ee, oyunu bulmak istiyorsanız oradan bulabilirsiniz. Bence İngiltere oynayın ama ben oynamak istiyorsanız İspanya iki, iki, tamam mı? İspanya iki seçin. Orada üç de var ama İngiltere'de bir var. iki bir işte o da. Arkadaşlar da burada bazılar konuşuyor ya. Şey olur ya. Kötü. Oyun şey kötü ya. Oğlum ya. Şimdi şimdi ne yumruk atamıyoruz? Ya İngilizce anlamıyorum ya kardeşim. Bu oyunda bana öneriniz varsa, yani bir öneri biliyorsanız bir şeyler yazın atın yorumlara. Okumayan ne? <laughs> Mesela işte ne kadar para, çok para kazanabiliriz, nasıl kazanabiliriz parayı çok falan. Yani bu oyunda ne bildiyseniz anlatın. Şu anda benim hiçbir bilgim yok bu oyunda. Bir zaman sonra bilgisayara geçtiğimde onun bilgisayar halini oynayacağım Grand R P. O daha eğlenceli bence. Şu anda bu da eğlenceli de yani onun kadar değil. Aman aman kadar. Lan dur hadi. Lan alamadım. Lan alamadım. Kaç, kaç, kaç kere bindim ya etrafında. Şimdi yüz dolar olur. yüz dolarımız oldu ve üçten, şimdi üçten çıkalım. Şimdi üçten çıkalım. İki seviye olacağız neredeyse. Neredeyse demiyorum yani. İki seviye, iki seviye olacağız. Hmm, kendi tipe bakalım. Şuradan bir karakterimizin tipini mipini ayarlasak mı insaf ya.
Ne yapalım ya? Eski meski bir şey. Buna ne yapılır mesela? Buna ne yapılır? Anlamadım. Bunu satabilir miyiz? Lan yoktur la, şey yapma, belki lazım lazım olur. Ya bu çivilerle ne yapılır? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Nereden çıktık? Heh, şuralarda bir yerde golfümüzü çağıracağız. Neredeydi? Şuradaydı büyük ihtimalle. Golfümüzü çağıracağız ve golfle gideceğiz. Buradaymış. Hiç kimse yok. İngiltere'yi görseydiniz yani çok iyi bir şey İngiltere. Eminim. Ya sonra işte şey yapın, İngiltere'de mi oynayayım ne yapayım işte, İngiltere'de de oynayabilirim. Şimdi şuradan arabayı çağır, buradan değil şuradan çağırıyorduk. Şuradan lan lan yanlış yere girdik ya. Sinir olur ama bir şey. Garaja bak. Bakın ya. My garaja gir. Golfümüzü çağıralım. Ay bindik golfe lan, bunun rengini ben nasıl ayarlayayım ya? Siz bana öğretin ya. Şunun rengini rengini ayarlamayın. Modifiye falan. Şimdi ne iş yapacağız? Telefondan bakak, work kısmına gir. Önce bir mimar, fishing bir seviyede, farm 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 bir seviye, tamam. Farmı işaretleyelim. Bir farma da gidelim. Farmı da yapalım. Ondan da bir yüz dolar kassak. Ondan da bir yüz dolar kastık mı? Müthiş. Bu bölüm bu kadar biter. Bu bölüm bu kadar olabilir. Yani çok para kasmamız lazım bizim. Lan oğlum ya, şu araba altı hemen değil hemen şöyle niye değil ki, gerçekçi yapmışlar ama adamlar. Bu oyunda keşke polis falan da olabilseydik ya. Grand R P'de oynanır da onda da on beş yaş üstü olmamız, on beş yaş ve üstü olmamız lazım. Biz bilgisayarda geçeceğim. Ananın an, an araba takla attı ya. Oğlum dur ola dur. Lan ne oluyor? Dans edir araba ama. Araba duman atıyor ya. Arabanın anasını belledik. <laughs> Araba dediği bir şey kalmadı ortada. Araba duman atmaya başladı. Ha, orada dururuz zaten. Yeni araba çağırırız. Bir o farma gidelim. Teleport da bir yerlere de ışınlanabiliriz de ananı. Ha sen neden araba gitti? Arabanın anası bellendi. Ha, yeni bir araç çağırmamız lazım. Yoksa bunu ananı burada çit varmış ya. Ben hiçbir şey görmüyorum. Bin ya bin bin gidelim ya. Benim araba bozuldu ama. Gitmiyor. Gerçekten araba bozulmuş.
Bir araç çağıralım şuraya. Garaj. My, lan şunlar da çok güzel. O bu on, on bin dolar. On pa o bin dolar. kırk beş bin dolar ananı. Müthiş lan, bir Passat çağır. Passat'ımız olsa keyif eder. Bir kere arabayı göndereceğiz, sonra araba çağıracağız sana. Ya çok uğraştırıyorlar ya. Ya lan sen niye bu kadar uzağa bıraktın ki beni? Anam ben buradan nasıl çıkacağım? Ya buraya ya, burada çit varmış. Lan koşsana, koş koş. Amına kodum. Tövbe estağfurullah. Adam sinir ederler ya. Şu yoldan gitmemiz lazım çünkü burada çit var. Ve bu çitten <laughs> Abi bu ne telefonun amına?